Yatırım'a döneceğiz. Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizlerle beraber olacak. Barış Bey, günaydınlar, iyi haftalar dilerim sizlere. Öncelikle tabii ki piyasalarda nasıl bir başlangıç bugün özelinde bekliyorsunuz? Fiyatlamalara sizce neler etkili olabilir? Bir de bizler için haftanın genelini değerlendirirseniz, yani neler etkili olabilir fiyatlamalara, neleri risk olarak görüyorsunuz? Bunları rica edeceğim sizden.
Günaydın, Gizem, yayınlar diliyorum. İyi haftalar diliyorum aynı zamanda. Evet, piyasalara şöyle bir baktığımızda sabah ilk saatlerde Avrupa tarafında, ABD tarafında, vadelilerde pozitif bir fiyatlamanın olduğunu görüyoruz. Hemen hızlıca bir cuma gününe dönüp bakacak olursak, daha aslında geçen haftanın genelinde de zaten hemen hemen pozitif fiyatlama eğiliminin hakim olduğunu gördük. Özellikle ABD-Çin gerilimi bir süredir izleniyor. Burada biraz da olsa gerilimin azalıyor olması ki son gelen açıklamalara da baktığımızda özellikle bunun Hong Kong hisselerine pozitif yansımış olmasının etkisiyle de Asya tarafında da pozitif bir fiyatlama var. ABD-Çin tarafında dışarıda bırakırsak aynı zamanda beklenen işte aşı çalışmaları ilgili gelişmeler takip ediliyor. Birçok çalışmanın da artık 3. faza doğru gelmiş olduğunu görüyoruz. Buradan kaynaklı olarak da bir beklentinin de oluştuğunu herhalde söylemek mümkün. Diğer taraftan hepimizin takip ettiği gibi politika destekleri mali ve anlamda özellikle beklentiler yine devam ediyor. Bu da aslında herhangi bir olumsuz bir fiyatlamanın oluşmasını şu an için engelliyordu diyebiliriz. Diğer taraftan da hafta sonu işte Cuma günü özellikle gelen ABD verilerinde PMI verilerinin 19'un en yüksek seviyesini işaret etmesi, artı konut sektörüne ilişkin verilerde de yüksek seviyelerin sonuç olarak gelmesi ABD ekonomisinin toparlanmasının hızına yönelik beklentileri de güçlendirdi ve bu bağlamda da pozitif bir kapanış meydana gelmişti. Hafta sonu özellikle gelen işte Trump'tan gelen açıklamayı tabii piyasalar yakından takip ediyor. Az önce bahsetmiş olduğum gibi özellikle bu Covid-19 kaynaklı gelişmelerle ilişkili olarak bir tedavi yönteminin beklentisi hala yüksek oranda mevcut ve Trump'ın açıklamasına göre de ve Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nin açıklamalarında plazma tedavisinin onaylandığının duyurulması piyasalara biraz da olsa moral olmuş gibi gözüküyor. Bu bağlamda da vadeler tarafında pozitif açılı hareketlenme, Asya tarafında da yine bahsetmiş olduğumuz ABD-Çin kaynaklı olarak da pozitif fiyatlama olduğunu görüyoruz. Buna ilişkin olarak baktığımızda yurt içi fiyatlamalarının da yurt dışı kaynaklı fiyatlamalara paralel şekilde ilerleyeceğini bu hafta içerisinde herhalde söylememiz mümkün gözüküyor. Özellikle tabii dolar TL'nin hareketini de bu noktada yakından izlememiz gerekecek. Yani geçen haftanın özelinde baktığımızda Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın doğalgaz keşfine ilişkin yapmış olduğu açıklamalarla birlikte endekste özellikle enerji hisseleri kaynaklı önemli yükselişler meydana gelmişti. Fakat Cuma günü bunun bir miktar düzeltme ve kar satış hareketlerini gördük. Ama baktığımızda yurt dışı fiyatlamanın eğer bugün itibariyle olumlu olduğunu görüyorsak bunun bize içeride de yansımalarının bu tepki satışından sonra bir miktarda tepki alımı diye bu sefer düşündüğümüzde gelmesinin muhtemel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü baktığımızda VİOP tarafında da açılış ilk aşamada 1245'e doğru bir düşüş olarak meydana geldi. Fakat bir toparlanma tekrardan oluşuyor gibi gözüküyor şu anda. Bu da endeks tarafındaki pozitif açılışında beklentisinin açısı güçlendirdiği gibi gözüküyor.
Yani yurt içi tarafta baktığımızda tabii ki bu 320 milyar metreküp doğalgaz keşfi haberinden sonra buradan gelecek yeni haber akışları da aslında beklenti dahilinde olacaktır diye düşünüyorum. Nitekim hem Doğu, hem Karadeniz'de hem de Doğu Akdeniz tarafında çalışmaların devam ettiğini düşündüğümüzde buradan gelecek yeni haber akışları da beklentileri yönlendirme anlamında olumlu fiyatlamalara da sebep olabilir. Bu biraz daha belki orta uzun vadeli periyotta izleyeceğimiz gelişme olarak da değerlendirmemiz gerekiyor. Açıkçası baktığımızda bu haftanın özelinde izleyeceğimiz önemli gelişmeden bir tanesi Perşembe günü Jackson Hole toplantısında Powell'ın konuşmaları olacak. Burada özellikle enflasyon ile ilişkin Fed'in para politikası çerçevesine ilişkin güncellemesi ne yönde şekillenecek? Piyasaların esas gündeminde bu olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle enflasyon hedeflemesinde %2 ve üzerine doğru dalgalanma şeklinde bir açıklama bu noktada gelirse belki bu dolar zayıflığıyla birlikte belki de altın tarafında özellikle bir yükseliş ivmesi de yaratabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda bu hafta içerisinde gelecek ABD'den gelen özellikle çekirdek PCE verisinde herhalde yakından izleyeceğiz diye de söylememiz gerekiyor. Baktığımızda yine endeks tarafında bugün özellikle 200 günlük hareketli ortalaması olan 1085 üzerinde tutunması devam edecek olursa yükseliş beklentisi olarak baktığımızda yeniden bir 1140-1150 bölgesine doğru yükselişlerin olması bu hafta içerisinde muhtemel gibi gözüküyor. Özellikle 1150-1155 bölgesinin üzerine geçerse de o zaman daha yukarı seviyelerde görme ihtimalimiz yüksek diye açıkçası düşünüyorum ben. Diğer taraftan dolar TL'ye bakacak olursak da geçen hafta Merkez Bankamızın almış olduğu karar sonrasında politika faizine bir değişiklik yapılmadı. Fakat likidite tedbirleri kapsamında önlemler alınacağına dair mesajların geldiğini görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda aylık ortalama fonlama maliyeti 9.50'lerde şu anda hareket ediyor ki özellikle fonlama kompozisyonunda özellikle üst bant, hatta gerekirse eğer oynaklık artacak olursa geç likidite penceresine doğru kaydırma alanından da bahsedecek olursak bu noktada kurun volatilitesini kontrol altında tutması adına bu tarz adımların atılmasıyla belki de aylık ortalama fonlama maliyetindeki yukarı yönlü hareketleri belki de takip ediyor olacağız. Bu bağlamda da kur tarafında özellikle geçen hafta 7.20'nin altı test edildikten sonra doğalgaz keşfi haberinden sonra yeniden 7.30'un üzerine doğru hareketlenme olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda Merkez Bankası'nın bu tarz müdahaleleri gelecek olan haber akışlarıyla 7.35-7.40 aralığında bir dolar TL hareketinin bugün içerisinde herhalde takip edilmesi doğrudur diye düşünüyorum. Bu bölge üzerine geçiş olmadığı müddetçe kur tarafında buradan aşağı yönlü geri çekilmelerinde olması muhtemel açıkçası diye düşünüyorum. O yüzden aşağıda izleyeceğimiz önemli destek seviyeleri de 7.25-7.20 bölgesi olarak da açıkçası söylenebilir diye düşünüyorum.
Barış Ürkün, çok teşekkür ediyorum yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için.